Efendim herkese merhaba. Ee, biz e, yayını çok geciktirmemek açısından hemen geldik. Birazdan sevgili Berna da gelir, bizi toparlar. Biz bu erkekler kendi başına ne yapacağını çok bilemez <laughs> adamlarız ama e, hah, oh be, Berna da geldi. Evet, tamam. Sevgili Berna, e, biz dedik ki izleyicileri çok bekletmeyelim. Nasıl olsa Berna Hanım gelir ama iki ayağımızda bir pabuca girdi. Ne yapacağız, ne yapacağız diye düşünürken sen geldin. Hemen e, konuyu ve e, idareyi sana bırakayım. E, senin sorularınla ilerleyelim.
Çok teşekkür ederim. Herkese selamlar öncelikle. İyi yayınlar diliyorum. Hafta kapanışını yapacağız birlikte. Bu hafta kapanışıyla birlikte tabii ki e, borsadaki hafif yukarı yönlü yükselişte devam ediyor. Yeni zirve gelecek mi? Aslında e, son zirveye tekrardan yaklaşan bir borsa görüyoruz burada. E, bunu konuşacağız ama şimdi attığımız başlığa istinaden de Merkez Bankası'nın faiz indirmezse dolar düşer mi noktasında görüntü ne olur? Bir senaryo konuşacağız burada. Şimdi gelen veriler vardı. E, biliyorsunuz ki e, Merkez Bankası'nın rezervlerinde de bir azalma gözüküyor. Enflasyon verisinden sonra bu da dikkat çekici bir noktaya değindi. Çünkü dolar kurunu konuşacağız şimdi. Neler olacak sözü o yüzden hemen size bırakıyorum efendim. Bu arada bir ayrıntı daha geçeceğim hemen. E, sabah yayınlarını biraz daha aslında canlı yayın olarak yaptık. Artunç Bey'in dediği gibi çünkü e, sabah saatlerinde sizlere ulaşmak istedik. Normalde bant yayınlarımız da yine devam ediyor olacak. Bunun da bilgisini vermek istedim. Teşekkürler.
Peki. Şimdi e, borsayı konuşabilmek için önce makro çerçeveyi bir görmek lazım. Her ne kadar Borsa İstanbul'da zaman zaman e, akılla ya da beklentiyle çok uyumlu olmayan hareketler de gerçekleşiyor olsa da burada tabii e, bir miktar e, derinlik eksikliğinin de şüphesiz ki payı var. Çünkü mesela yabancı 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 deniyor. Görüyorsunuz son rakamlar da geldi. Yabancılarda satış var. Demek ki e, bir şekilde yabancı ya da yerli yatırımcı e, alacağı e, riskin hangi piyasada, hangi riskler altında, hangi sektörde ya da hangi hisse senedinde olacağına bakıyor. Türkiye e, şeyinden başlayarak, yani Türkiye kararından başlayarak. Peki yabancılar niye satıyorlar o zaman? Hani bir ona bakmak lazım. Veya işte e, hisse değerlerine bakmak açısından yani enflasyon verisi doğru mu? Enflasyona bağlı olarak faiz doğru mu? Faize bağlı olarak kur doğru mu? Bunlar önemli. Çünkü yabancı normalde enflasyona falan ilgilenmez. Yani girdiği seviyedeki kura, çıktığı seviyedeki kura ve arada aldığı faize bakar. O yüzden Merkez Bankası'nın faizi indirmeyeceğim demesi ne anlama geliyor?
Biz mesela bunu daha önce yaptığımız yayınlarda Citibank'le e, Mehmet Şimşek'in yaptığı roadshow'da Londra'da yabancılara söylendiğini biliyorduk. Ve ifade etmiştik bu ekranlardan. İzleyenler gördü. Şimdi tabii e, Sayın Karahan'ın Merkez Bankası Başkanı'nın tekrar ifade etmesi daha önemli elbette ve daha net. Ama e, kesinlikle bir faiz indirimi olacak mı olmayacak mı konusunda bir netlik yok henüz. Onu bir söyleyelim. Çünkü e, Haziran enflasyonu düşük geldi. Bazı zamlar yapılmadı. Temmuz'da bazı zamlar yapılacak, işte özellikle enerji ve elektrikte olduğu gibi. Biraz daha yüksek gelecek falan. Hani biz Eylül'e, sonbahara hangi enflasyonla gideceğiz? O enflasyonun ardından Ekim'de, Kasım'da beklendiği gibi faiz indirimi olacak mı? Eğer olmayacaksa Türk lirasının reel değerli seviyesinin devam etmesi olasılığı yüksek. Neden? Çünkü K K M var. altmış bir milyar dolar orada duruyor ve kur yukarı arttığında bir şekilde enflasyon ve kur artışı dolayısıyla o borç yükü artıyor. O yüzden Türk lirasının reel değerli olarak devam etmesi, yani kurda bir hareket olmamasını beklememiz lazım. Kur düşecek mi peki? Hayır, bence düşmeyecek. Bunu da daha önce söylemiştik. Demiştik ki Merkez Bankası bıraksa kur otuzun da altına gelir. Hatta bugünlerde öyle ataklarda oluyor. E, Merkez Bankası bayram harici döviz almayı bıraksa kur otuzun altına gelirdi. Şimdi bazen böyle hıçkırıklar oluyor. Kur falan bir hareketlikler oluyor. Çünkü gelenler oluyor, gidenler oluyor. Pozisyon açanlar, pozisyon kapatanlar oluyor. O nedenle benim sözün özü beklentim Türk lirasındaki değerliliğin, yani T L'nin e, dolar karşısında reel değer kazanmasının, yani enflasyondan daha az gerilemesinin devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden T L'de kalınması gerektiğini düşünüyorum. T L'nin daha fazla değer kazanacağını nominal olarak otuz üçten otuz ikiye, otuz bire, otuza gideceğimizi düşünmüyorum. Çünkü Merkez Bankası hala I M F tanımıyla bakıldığında e, kullanılabilir yeterli rezerv tanımı açısından istenilen yerde değil. O yüzden Merkez Bankası rezerv biriktirmeye devam edecektir. Böyle bir ortamda gri listeden çıkmanın ardından şimdi de borsada bir not artışı konusu konuşuluyor. Ay sonunda yapılacak. Bunun olasılığı da vardır. Ama ekonomik gidişat açısından bakıldığında enflasyonla mücadelede istediğimiz başarıyı elde etmekten hala uzağız. Gelmemiz yere, gereken yere hala gelmedik. Vergi yasa tasarısı muhtemelen kuşa döndü. Böyle bakıldığında para politikasıyla sadece çarşamba günü sizin sorduğunuz refahı ne zaman halk hissedecek konusunda istediğimiz yere iki bin yirmi altıdan önce gelemeyiz. Sözün özü, ben faizlerin indirilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, indirilip indirilmeyeceğini hala bilmiyorum. Biliyor muyum? Hayır. Ee, önümüzdeki günlerde Türk lirası değerliliği devam edecek mi? Evet. Borsa İstanbul'da ise yükseliş önümüzdeki günlerde devam edebilir mi? Bunu da ikinci bölümde daha detaylı anlatırız.
Evet Gökhan Hocam, sözü size bırakıyorum. Ee, buradan sonra sizde.
Şimdi Artunç Hocam konuşurken arada birkaç böyle notlar da aldım. Ee, şimdi e, şöyle diyelim, e, faiz neden biz, yani bu, bu önemli çünkü e, faiz neden düşmeyi takip etmemizin sebebi bu aslında. Enflasyonist bir ortamda neden faiz arttırılır? İşte makro iktisat, şurada var bir sürü makro iktisat kitabı. Makro iktisat kitapları diyor ki işte faiz yük, enflasyonu yüksek olduğu dönemlerde yabancı paralara talep artar. E, enflasyonu yüksek olduğu yerlerde e, ne oldu? Senin yerel para birimin değer kaybeder. Dolayısıyla yerel para biriminin değer kaybını durdurmak, senin yurt içi vatandaşların dolar, euro almaktansa yerel para birimi biriktirmeye devam etsin. Dolayısıyla yerel para biriminin reel getirisi, parantez açıyorum. Buradaki reel getiri de şu, gelecekteki beklenen enflasyon. Reel getirisinin pozitif olması ve dolayısıyla da e, birinci olarak yurt içinde en azından dolarizasyon diye tabir ettiğimiz yurt içi yerleşiklerin e, döviz talebini durdurmak ve yerel para biriminin getirisini arttırmak. Dört tane temeli vardır ama şu anda konuşacağımız konudaki e, kavram bu. Şimdi biz bunu yaptık. Amacımız neydi? E, yabancı parada Türk lirasına gelip getiri elde edebiliyor mu? Evet, elde edebiliyor. Çünkü kur belli bir istikrarda. Birazdan bunun e, uzun dönemdeki sıkıntılarından bahsedeceğim. Dolayısıyla şu anda yabancı Türkiye'ye geliyor. E, kurda çok ciddi bir atak olmadığı bir dönem içerisindeyiz. E, ondan sonra e, yerel para birimi varlıklara ki baktığımız zaman tahvil ağırlıktaydı. Tahvillere yatırım yapıyor. Faiz getirisini alıyor. E şimdi adamın amacı, şimdi bu e, yabancı sermaye dediğimiz iki türlü. Biri sıcak para yani portföy yatırımı, diğeri doğrudan yatırım. Şimdi portföy yatırımı, ay ben Türkleri çok seviyorum, ay canım ben onlara gideyim para yatırayım. Bunun için getirmiyor ki parayı adam sana. Adam sana ben sana getireyim parayı, daha sonra ben senin ülkendeki faizimi alayım, e, artı dolar olarak girdiğimden daha yüksek dolar olarak çıkayım. Adamın istediği bu. E, bunu sağladığı sürece bunu gelir. Şimdi faiz yüksekken e, hadi gri listeden çıkıyoruz. Kredi notları yükseliyor. E, dolayısıyla yüksek reel getirinin olduğu bir dönemde bu şekilde tabir ettiğimiz e, tahvile ve borçlanma piyasasına gelecek para devam eder.
Hı hı, hı hı.
Bu sistem gider. Peki şimdi gelelim ikinci kısma. Faiz inmezse dolar düşer mi? Şimdi Geçen sene e, Mayıs ayına kadar, hatta Haziran diyelim, geçen sene Haziran'a kadar konuştuğumuz hikaye, ben bunu hatta önceki yayınlarda Aralık ayıydı yanlış hatırlamıyorsam, e, sizinle yaptığımız değildi, ben başka bir yayında e, şeyleri, rezervleri koymuştum. Ve bu rezervlerde e, geçen sene Merkez Bankası net dış varlıklarının gelişimini bu seneki gelişimi karşılaştırmıştım. Dolayısıyla geçen seneki hikaye farklı, bu seneki hikaye farklı. Geçen sene Merkez Bankası kur yükselmesin diye piyasaya döviz satıyordu. Net dış varlıklar Ocak ayında artı on altı milyar dolardan e, Mayıs ayında eksi yirmi bir milyar dolara kadar. Bakın otuz yedi milyar dolarlık net dış varlıkta bir gerileme olmuştu. Net rezerv demiyorum, bu arada altını çiziyorum. Dolayısıyla e, geçen sene hikaye farklıydı. Şimdi bu sene e, T L faiz yükseldi. T L varlıklara yatırım yapılıyor, yabancı sermaye giriyor. Şimdi bu sene de Merkez Bankası ne yapmaya başladı? Bu sefer piyasada dolar düşmesin diye alım yapmaya başladı. Bunu rezerve koydu. Ha, bu dönemde ikinci bir sıkıntıyla yaşadık. Birincisi, rezerv alırken piyasaya T L verirsin. Piyasada T L bollaşmaya başladı. Parasal taban genişledi. İkincisi, Haziran iki bin yirmi üçte e, Sayın Bakan geldiğinde Mehmet Şimşek K K M ödemelerini hazineden Merkez Bankası'na koydu. E, merkez bunu neyle yapıyor? Emisyonla yapıyor. Dolayısıyla K K M'ler düştükçe piyasada para bollaşacak. Bunu söyleyeyim. Evet, K K M düşecek ama piyasada para, para bollaşıyor. E, bu da e, neden mevduat faizleri çok dalgalanıyor? Bu istemeyiz böyle bir durumda. O oluyor.
Hı hı.
İşte, e, bugün üniversitedeyim.
Evet.
Burada birkaç arkadaşla sohbet ediyorduk. Ondan sonra ya diyor işte geçen ay şuna yatırdım şuradan. E, bir ay daha verdi. E, bu ay çok düşürdü mevduat faizini. Diye sordum. Şudur budur piyasa koşulları işte bu şeyler. Dolayısıyla bu da bir risk. E, bunu da bir kenara koyduk. Şimdi geldik diğer kısma. Merkez Bankası'nın faiz arttırmasının diğer sebeplerinden biri de yurt içi enfi talebi kontrol etmek. Çünkü Türkiye'de iki bin yirmi ikide özellikle iki bin yirmi birin sonu ve özellikle iki bin yirmi ikide ciddi bir krediye dayalı talep oluşmuştu. Yani insanlar gidiyordu, e, yani ben resmi rakama göre söyleyeceğim. Çünkü beklenen enflasyon ve e, nominal faize göre konuşacağım. E, bedavaya para verilen bir dönem içerisinde, e, çünkü negatif reel faiz ne demek? Sen parayı al, e, yatırıma kullan, sonuçta ana para artı faizi üstüne sana para kalıyor demek. Yani böyle bir sistemdir negatif reel faiz. E şimdi böyle bir olayda inanılmaz bir talep artışı olmuştu Türkiye'de. Herkes bir yıl, iki yıl, üç yıllık gelecek taleplerini bugüne çekmişlerdi.
Evet.
Yani bakın iki üç aylık talep değil, insanlar iki üç yıllık talepleri öne çektiler yani. E dolayısıyla geldiğimiz durum işte enflasyonun aylık bir altmış dörde geldiği zaman göbek atıyoruz yani. Geldiğimiz nokta oldu.
<chuckles>
Ve e, şimdi bu ortamda enflasyon, bakın hemen bir veri daha vereyim. Merkez Bankası ve TÜİK'in yaptığı ekonomi güven endeksleri ve tüketici beklenti anketleri. Bakın her ikisinde de beklentiler hala yüksek. Şimdi sizin bu yüksek beklenti olan bir dönemde Merkez Bankası faiz indirdiği an ne olacak? Geçen seneki hikayelere döneriz korkusuyla talep artacak. Dolayısıyla bu noktada Merkez Bankası'nın Sayın Başkan'ın da söylediği gibi, Sayın Mehmet Şimşek'in de söylediği gibi kısa dönemde zaten yabancı sermayeyi dışarıda bırakıyorum. Ceteris paribus, yurt içi taleple ilgili zaten talep dengelenmemiş. Senin <clears throat> yurt içindeki yerleşiklerin daha e, enflasyonla mücadele politikasını kabul etmemiş olduğu bir dönemde faiz indirimine gelmek biraz tehlikeli. Bu kime yarayacak?
Hı.
Tabii bu yabancı sermayenin işine yarayacak. Peki bu dönemde merkez dövizi düşmesini ister mi? Şimdi bir parantez açalım. T L'nin değerlenmesi iyidir. Şimdi bir dakika ama sonuna kadar dinleyin. Şimdi böyle bazen oluyor ya, bir yeri böyle kesiyorlar, koyuyorlar. Ondan sonra cümle tamamen ayrı bir yere gidiyor. T L'nin değerlenmesi iyidir çünkü bizim refahımız artar. Fakat şu dönemde daha ödemeler bilançosunda ciddi bir açığımız varken, cari dengemizde ciddi bir açık olduğu bir dönemde siz T L'yi değerlendirirseniz, ben bunu her yayında söylüyorum, dilimde tüy bitti. Orta uzun dönemde ödemeler bilançosu krizine girersin. Ve bir anda o sıcak para seniden faiz için gelen var ya, bir anda çıktığı an, çünkü ödemeler bilançosunda o cari dengedeki açığı sen ne yapıyorsun? Sermaye finans hesabındaki bu dolaylı yatırımlarla finanse ediyorsun ve sürdürebiliyorsun. O sıcak para da çıktığı an bu sefer neyi konuşmaya başladı? Dolar nereye gidiyor konuşmaya başladı. O yüzden e, bu ekonomik konjonktür içerisinde Merkez Bankası'nın çok da e, toparlıyorum e, faiz indirme kısmına girmesinin doğru olduğunu düşünmüyorum. Evet.
Teşekkür ediyorum. Ya bu açıklamalar gerçekten önemli çünkü bir noktada da tabii ki finansal piyasaları etkileyecek bir noktada insanlar yatırımlarını şekillendirecek buradaki verilere göre. Ve zaten tek bir veri ışığında da sonuç almıyoruz buradaki enflasyon düşüşünde diye ekleme yapmak istiyorum ben de. Şimdi bu reel kurdaki artış, az önce cari açıktan bahsettiniz. İşte şu an veriyi de yorumladık rezerv düşüş, düşüşüyle ilgili e, görüntüyü. Peki ben şunu merak ediyorum. Yani buraya baktığımızda T L'nin ithalata karşı değeri, ihracat için ise e, olduğu değer nasıl olacak? Yani bu kısmı mı etkileyecek? Buradaki krizden bahsettiğiniz şey bu mu? Bunu merak ediyorum. Bir izleyicimizin yorumunu aldık şimdi.
Evet evet ben bunu bunu özellikle bunu ekrana getirmek istedim. Bence çok güzel bir soru.
Hı hı.
Ee, müsaadeniz olursa buradan devam edeyim. Şimdi bir kere e, Türkiye'nin esasında enflasyonla mücadelede yapılacakları belli.
Tabii ki.
Ama e, siyasi gerçeklikler var, reel politik var diyelim, yapılamıyor. Çünkü Türkiye'de işleyiş bir şekilde e, bir e, çıkar üzerinden diyelim ya da rant dağıtmak üzerinden gidiyor diye. Tamam mı? Yani çok kabaca söylediğim zaman. Çünkü hiç kimse bir bedel ödemek istemiyor.
Evet.
Bedel ödemeyen de ödemek istemiyor. Ödeyen zaten ödemek istemiyor. Enflasyon da gelir dağılımını bozuyor. Gelir dağılımını bozunca, yani fakirden e, zengine transfer yapınca faizlerle diyorsunuz ki yani kardeşim bu faizler niye böyle yüksek çıkacak? Bakın arkadaşlar. Şimdi yapılacaklar belli diyorum ya, işte mali kural çıkaracaksınız, şeffaf ihale yasası çıkaracaksınız. Ee, ondan sonra e, siyasetin finansmanı ile ilgili etik kuralları belirleyeceksiniz. Bitti. Bak yarın enflasyon düşer. Tamam mı? Belli yani ne yapılacak. Yapılamıyor. Neden yapılamıyor? Yani Mehmet Şimşek'e kimse sormuyor. Mali kuralı niye getirmiyorsun? Enfla- mesela işte e, ihale yasasını niye şeffaflaştırmıyor? Bunları sormuyor kimse. Soramıyor.
Evet.
Değil mi? Bir sürü şey anlatıyor. Mehmet Şimşek doğru şeyler de anlatıyor. Ama baba diyorsun bunlar var. Arka planda çünkü bu sorular var. Bunları soramadığımız için böyle dönüp dönüp duruyoruz. Mehmet Şimşek öyle yaptı böyle yaptı. Yani Mehmet Şimşek yani doğruları söylüyor da yani yanlış zamanda yanlış şekilde ve söylenmesi gerekenleri söylemediği için belki istenen etkiyi yapamıyor. Şimdi e, izleyicimiz de sormuş, demiş ki bu faizleri ne kadar devam edecek? Arkadaşlar, devletin ya da hükümetin en kolay vergi alma yöntemi nedir biliyor musunuz? Cebinizdeki para alma yöntemi. Hocam nedir? Enflasyon. Yani vergi çakmanın en kolay yöntemi enflasyondur. Şimdi insanlar onun için diyorlar ki lan sen hem enflasyonla bizim cebimizden alıyorsun değil mi? Bütün sabit gelirler bağırmıyor mu? Orta gelir çöktü, alt gelirdekilerin hepsi demiyor mu? Ya kardeşim ne vergisi alacaksın zaten enflasyonla alıyorsun diye. Anlatabildim mi? O yüzden e, bu noktada bence yapılacak olan şey şu. Faizin seviyesi yüksektir, düşüktür tartışması ayrı bir kere. Gerçekte enflasyon ne? Anlatabildim mi? Hani o, o, o yani bir de faizin yüksek olması sorun değil ki, enflasyon da yüksek. Devlete bir borç yaratmıyor ki o. Enflasyon da zaten gidiyor. Bakın sistem Türk lirasının reel değerlenmesi üzerine gidiyor. Yani şöyle yapıyor. Diyor ki faizi vereyim, önemli değil. Kötü şirket ayıklansın. Tamam. Reel olarak bakıldığında e, zaten enflasyonun belki e, yani biraz üstünde bir reel faiz veriyorum. Yani ya da reel enflasyonuna bakarsan satın alma gücü açısından insanların harcamasını engelleyecek şeyler de yapıyorum. Demek ki enflasyonun yüksek olması esasında bir süre sonra önce kötü şirketleri konkordatoya götürür. Ha bunu çok uzun süre devam ettiremezsin, doğru. Ama esas gelinmesi gereken yer şu.
Enflasyon geçmişte neydi, doğru mu değil miydi? Bu eğer düzeltilmezse bu maliyet insanların, şirketlerin üzerinde kalacak bir kere. Tamam mı? Bunu ödemiş olacağız. Bunun üstüne eğer yeni enflasyonla devam edeceksek bir süre daha bir sürü şirket konkordato yapacak ve yavaşlayacak. O yavaşlama olmadı daha. Onun olması lazım. Yani et, süt bilmem ne alamadıktan sonra, şu olmadıktan sonra bu çok doğru bir tespit. Haklısınız. Ama bakın emin olun ki her şey biraz önce söylediğim siyasetin finansmanı, etik itibar, mali kural ve ihale yasasından geçiyor. Bunlar olmadığı sürece enflasyon Türkiye'de geçici olarak düşecek, kalıcı olarak düşmeyecek. O nedenle e, e, faizin yüksek kalması normal şartlarda bu yapılanlar ve e, yap, e, mali disiplinle bizi gerçekten iyi bir yere taşır. Ama şu anda ben iyi bir yere taşır mı taşımaz mı faizin uzun süre yüksek kalması ondan emin değilim. Çünkü bir taraftan yemeye devam ediyoruz. Bir taraftan müsilapı alıyoruz ki kilo verelim. Böyle bir şey olmaz. Ee, ekonomi olmaz. O nedenle soru doğrudur. Ama bu ortamda yine ben hep şunu söylüyorum. Ekonomi kötü, finansal piyasalar iyi. Ve iyi olmaya devam edecek. Ben hatırlarsınız bir iki haftadır ya borsada çok bir şey beklememek lazım demiştim. Biraz dinlenmek lazım demiştim. Geçen hafta düşüşleri gördük. Bu hafta da böyle bankalara bir aldılar, şey yaptılar. Yabancılar da satış yapıyor hala. Ben esas e, yükselişin, yani bu dört yüz dolar rallisinin yavaş yavaş oluşacağını ama o hareket olacaksa onun esas ben sonbahara doğru olacağını düşünüyorum. Benim borsa ile ilgili görüşüm de kısaca böyle Berna Hanım.
Ee, çok özür diliyorum ee, Gökhan Hocam. Yayın, size söz vermeden önce. Yayında az önce e, Filiz Durdu adı altında fake hesaptan yazılan e, hakaret boyutundaki e, bana karşı yazılan e, cümleler için karşı tarafa hukuki olarak e, bu hukuki yoldan ulaşacağımı kendisine buradan belirtmek istiyorum. E, bunu da bu yayın arasında çok özür dileyerek e, iş etik ahlak e, kurallarına aykırı bir şekilde e, iş yapılmayan bir yerde e, doğru düzgün burada bilgi yatırım taraflarıyla ilgili, ekonomiyle ilgili bilgi vermeye kalktığımız yerde bu tarz noktalarda e, mutlaka hukuki olarak geri bildirimin yapılmasıyla ilgili e, önlemleri alacağımı kendisine e, bildirmek istiyorum. Buradan yayını izliyorsa şu an yorumlarını banladık. E, ama burada insanlara finansal okuryazarlık ve ekonomiyle ilgili e, insanların namusuyla e, doğru bilgiyle iş yaptığını tekrardan belirtmek istiyorum. Buyurun Gökhan Hocam, söz sizde.
Yani, e, keşke böyle üzücü şeyler hiç yaşanmasa. Yani burada, e, herkes, e, sadece bir bilgi paylaşımı yapıyoruz. Şimdi ben göremedim sen söyleyince de ama yani gerçekten çok üzücü şeyler, keşke hiç olmasa. Şimdi o zaman bir e, güzel soruyla, güzel mi yorumla devam edelim. E, güzel yorumdaki arkadaş ne demişti? Limon, et, süt alamıyorsam. Şimdi ben, e, Mehmet Şimşek hangi bakan? Hazine ve Maliye Bakanı. Yani bu ne yapacak? Para ve e, yani para piyasalarını e, to- toplanması, Maliye Bakanlığı harcanması, hazine. Bunlarla ilgili kontrolleri yapıyor. Ve Merkez Bankası da bir şekilde ona bağlı. Bu, bu, bunu kontrol ediyor. Şimdi limon bir üretim, tarımsal bir üretim değil mi? Şimdi et diyoruz. iki bin yirmi iki yılı, şimdi isim şey vermeyeceğim, yıl vereceğim anlaşılacak. iki bin yirmi iki yılı süt alım desteklerinin arttırılmamasının sonucu iki bin yirmi üç yılında et fiyatları uçtu. iki bin yirmi üç yılının sonunda iki bin yirmi iki yılına göre büyükbaş hayvan sürü sayısı yüzde on iki, küçükbaş hayvan sürü sayısı yüzde yedi nokta dört azaldı. Şimdi ülke nüfusu artıyor. Ülkede bizim e, destek verdiğimiz, ya destek olduğumuz kişi sayısı artıyor. E, beraberinde hayvan sürü sayısı azalıyor. Şimdi dolayısıyla bunlar koordineli. Yani ekonomide enflasyon var. Evet Mehmet Şimşek sen tek başına bunu yap demek değil. Bu noktada tarımsal, bakın Türkiye'deki enflasyonun bizim hep itiraz ettiğimiz rakamlarla yaşadığımız enflasyon arasındaki farkın en temel sebebi gıda enflasyonu çok yüksek. E şimdi e, gelirlerimiz düştü. E, gelirler düşünce ağırlıklı olarak gelirlerimizi, harcanabilir gelirlerimizi tüketime yaptık. E, gıda tüketiminin enflasyonu daha yüksek olduğu için maruz kaldığımız enflasyon daha yüksek oldu. E, dolayısıyla e, ne olacak? Bizim bu noktada tarım arzını, gıda arzını arttıracak yönde farklı politikalar uygulanmadığı sürece biz bu enflasyon düşüyor, e, faiz yükseliyor ama neden limon kilosu seksen lira oldu? Neden ben artık evime pirzola koyamıyorum, kıyma alırken e, kilo kelimesini kullanamıyorum, artık gram kelimesi kullanıyorumu çok söyleriz. Yani o, onu belirteyim, o çok ayrı bir hikaye. Türkiye'de e, benim tabirimle hibrit bir sistem uygulanıyor. Enflasyonu düşürmek için ekonomiyi ciddi yavaşlatmak lazım. Ekonomiyi ciddi yavaşlattığın zaman da e, birçok e, e, genelde kullanıldığı için söyleyeceğim. Zombi firmalar iflas eder. Biz hem firma iflas etmesin, hem enflasyonu düşüreyim, hem işsizlik olmasın, hem enflasyonu düşüreyim. İşte o yüzden de o iş biraz e, böyle kısa sürede biz bunun sonucunu alamayacağız. Şimdi e, Artunç Hocam e, bana göre bir tık daha iyimser. iki bin yirmi altı yılında refah artacak diye ilk başta e, girdi. Ben e, benim tahminim iki bin yirmi altıda enflasyon yüzde onlara yaklaşacak. iki bin yirmi yedide bizim artık refahımız artmaya başlayacak. Yani bu politikalarla bir sene, iki senede biz enflasyonu düşürüp refah artışı beklememek lazım. Biraz daha uzun sürecek. Yani acılı bir süreç iki sene kadar daha var gibi gözüküyor.
Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Haftayı da kapatıyoruz. Buradaki hafta kapanışında çok değerli verilerin arkasından gelen açıklamalar, beklentiler ve borsadaki yükselişin birazdan nasıl yönlü hareket edeceğini görerek e, yatırımlarını insanlar şekillendirecek ve bu programlar o yüzden çok önemli sizlerin sayesinde diyorum. Peki çok teşekkürler. Tekrardan görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz. Hafta sonları iyi olsun.
Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonu.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.